Merhaba. Bugün size erkeklerin 7'den 70'e şikayetçi olduğu, arkadaşlarıyla veya doktorlarla çok konuşamadığı, toplum tarafından böyle ayıp gibi görünen ama toplumun belki de %99'unun şikayetçi olduğu bir konudan bahsedeceğim. Erkek genital organları, penis ve testistir. Testislerle ilgili çok problem olmuyor. Varikosel gibi şeyler görülebiliyor. O ameliyat ediliyor. Çünkü kısırlığa kadar yol açabiliyor. Doğuştan fıtık olabiliyor. Testis fıtığı yapılıyor daha küçükken. Onun dışında penis, ben en çok ne yapıyorum? Penis büyütme ve penis uzatma ameliyatı yapıyorum. Önce penis uzatmadan bahsedeyim. Penis uzatma mikropenislerde zaten bir doku nakliyle yapılacak bir şeydir. Mikropenis 4 santimden küçük.